Tüm bu gündemi soracağımız, görüşlerini alacağımız, neyin geçip neyin geçmeyeceğinin yine görüşünü alacağımız önemli bir isim. Skype hattımızda Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü Avukat İdris Şahin bizlerle Flash TV ekranlarında. Hoş geldiniz İdris Bey Flash TV ekranlarına.
Hoş bulduk Gizem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok
Aracılığınızla tüm seyircilerimizi saygıyla selamlıyorum.
çok teşekkür ediyoruz. İdris Bey, son günlerin moda deyimiyle ben sormak istiyorum sorularımı. Geççek biliyorsunuz kelimesi çok moda oldu. Şimdi az önce siz de yayınımıza bağlamadan önce yağ kuyruklarını verdik. Yeri geliyor başkentte Ankara'da, yeri geliyor Edirne'de. Yani Türkiye'nin dört bir yanında daha ucuz yağ, bakliyat, ekmek alabilmek için sizin de bildiğiniz gibi metrelerce, saatlerce kuyruklar oluşturuyorlar. Beklemek durumundalar. Bu kuyruklar geçecek mi İdris Bey?
Elbette ki geçecek çünkü umut var olmak lazım. Bu ülke çok büyük bir ülke ve geçmişi de şanla, şerefle bir tarihe sahip bir toplumdan bahsediyoruz. Zaman zaman kötü yönetimlerin sonucu olarak milletin umutsuzluğa düştüğü anlar her zaman olmuştur. Ama sonuç itibariyle bu millet yine çıkışı kendi iradesinde, yani milli iradede bulmuştur. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Bu süreçte kısa bir süre içerisinde inşallah nihayete erecek ve milletimiz çok daha umutlu bir aydınlık yarınlara hep birlikte ulaşacak. Önemli olan şu, tabii ki sadece Sayın Tarkan'ın şarkısında ifade ettiği gibi geçecek ibaresinden öte biraz önce Edirne'deki vatandaşımızı gösterdiniz.
Evet, bir yandan ekranları da veriyoruz.
Sokağın dili, evet, sokağın dili çok net. Bunun için şarkı sözü yazmaya gerek yok. Vatandaşımız çok netliğiyle ifade ediyor. Diyor ki bu iktidar gidicisiniz siz. Gidicisiniz. Yani sokağın sesi gidici olduklarını bu iktidarın artık görüyor. Geçtiğimiz günlerde Adana'daydık. Adana'da bir çiftçimiz koşarak Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın önünü kesti ve bittik başkanım, bittik diye kendi yöresel deyimiyle ifade etti. Çiftçinin bittiği biraz önce gösterdiğiniz ofisin duvarında yazıyordu. Diyordu ki ofis çiftçinin dostudur.
Evet, Toprak Mahsulleri Ofisi.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin duvarında ofis çiftçinin dostudur diyor. Şu anda tüketicinin umudu haline gelmiş olan bir ofisten bahsediyoruz. Ne kadar süspanse ederseniz edin, ne kadar bir kısım yağıydı, pirinciydi, bulguruydu vatandaşa bu kuyruklarda 21. yüzyılda gerçekten iç açıcı bir şekilde kuyruklarda ucuz yağ ve pirinç kuyruğuna vatandaşı düşürürseniz düşünün, her şeyin bir sonu var. Bu iktidarın da bir sonu var ve o iktidarın sonu adım adım yaklaşıyor. O konuda hiç tereddütünüz olmasın Gizem Hanım, en kısa süre içerisinde milletin önüne sandık geldiğinde bu iktidar gidecek.
Evet.
Milletimiz çok daha farklı, çok daha iyi ve refah toplumuna ulaşacak. Bundan yana bizim en ufak bir tereddütümüz yok.
Evet İdris Bey, yine seçim vurgusu yaptınız bir yandan.
Evet.
Şimdi az önce ucundan değindiniz Tarkan'ın Geççek şarkısına. Şimdi bir şarkı çıktı Megastar Tarkan'ın paylaştığı. İktidar cephesi bunu bir saldırı olarak algılayanlar vardı. Ortaya bu şekilde tepkilerini koydu. Muhalefetten destekler geldi. Vatandaşlar yine seçim olarak yorumladı. Seçime gittiğimiz bu yolculuktaki gündem maddeleri olarak yorumladı. Ya da bir yandan pandeminin geçeceğinden bahsedenler de vardı. Siz bu şarkıyı ilk duyduğunuzda, sözleri ilk işittiğinizde geçecekten ne anladınız İdris Bey? Sizin için ne anlam ifade ediyor bu şarkı?
Herkesin durduğu yere ve baktığı konuma göre bu şarkının sözleri farklı farklı değerlendirilebilir.
Hı hı.
Biraz önce de ifade ettiğiniz gibi kimisi pandemiyle özdeşleştirdi, kimi de bu kötü yönetimden kurtulmak için gün sayılan bir süreci ihtiva ettiğini ve siyaseten Tarkan'ın bu parçayı dile getirdiğini ifade etti.
Evet.
Öncelikle kaleme alandan da seslendiren Tarkan'dan da emeklerine sağlık diyoruz, tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel olmuş. En azından Türkiye'nin gündemi niçin yazılırsa yazılsın vatandaştaki algı son derece önemli.
Beğendiniz yani sözlerine, manidar buldunuz. Tabii.
Vatandaş kabul ettiği Tarkan'ın Geçecek şarkısını bir şekliyle hafızalara kazıyacak bir boyutta ilk günden izlenme rekorlarıyla, sözlerinin zihinlere kazınmasıyla bir noktada kabullenmiş oldu.
Evet.
Sonuçta niçin yazdıysa, yazarsa yazsın, nasıl seslendirirse seslendirsin, vatandaşın nasıl gördüğüyle alakalı, vatandaşın büyük bir çoğunluğu iktidarın bu kötü yönetiminin geçeceğine dair sözleri ifade ettiği noktasında bir algıya sahip oldu ve bu şekilde de satın alındı.
Hı.
Kamuoyunda satın alındı. Biz de şuna inanıyoruz. Biraz önce dediniz yine getirip işi seçim sandığına. Demokrasilerde başka bir çıkış yolu yok Gizem Hanım.
Evet.
Demokrasilerdeki tek çıkış yolu ve hesap verme günü sandığın geldiği gündür. Kötü yönetimin görevden uzaklaştırılmasının bir tek anahtarı vardır. Seçim günü sandıktan çıkacak sonuca göre o iktidardan kurtuluşumuz söz konusudur. Bu nedenle biz elbette ki bugünlerin geçeceğine dair inancımız tam ama hafızalarda iz bırakacak. Bakınız bu kuyruklarda, soğukta vatandaş bu kışı geçirebilir ama bu kuyruklarda yediği ayazı asla unutmaz. Hani bir söz vardır Anadolu'da, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz diye.
Evet. Çok manidar bir söz.
Bu vatandaş da yıllardan sonra, uzunca bir süreden sonra yağ kuyruğunda, ekmek kuyruğunda, pirinç kuyruğunda yediği ayazı asla unutmayacak. O gün geldiğinde, o gün çok yakın bir gün, Bu hesabı iktidara kesecek, bu konuda hiç tereddütünüz olmasın.
Evet, diyorsunuz ki vatandaş yediği bu ayazın sonucunu seçim sandığında gösterecek. Yani seçim sandığında kullandığı oylarla belli edecek diyorsunuz.
Tabii ki.
Keza işte protestolarda sizin de bildiğiniz gibi hep onlar da ortaya konuyor bir yandan. Şu anda evet bir seçim sandığı yok ama seçim sandığı gelsin diye, işte zamlar geri alınsın diye yine o yedikleri ayazın aslında bir nevi tecellisi olarak düşüncelerini, taleplerini protestolarla Türkiye'nin dört bir yanında 81 ilde de gösteriyorlar. Sizin de bildiğiniz gibi İdris Bey. Şimdi tabii bir diğer önemli gündem maddesi de 12 Şubat'tı. Şimdi gözler bir yandan 28 Şubat'ta. İşte öncesinde de Erbakan'ı anma töreni var. Acaba liderler, 6 lider özellikle yine bir tarihi karede olacaklar mı diye merak ediliyor. Biz de çok merak ediyoruz. Babacan'ın da, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın da bir yorumu oldu. Gerçekten Türkiye'nin yarınları için umut veren bir masa oldu dedi. 12 Şubat toplantısı için, yuvarlak masa toplantısı için.
Doğru.
Siz nasıl yorumlamak istersiniz? 12 Şubat'a dair görüşleriniz nedir? Bu tarihi kareye ilişkin, bu tarihi zirveye ilişkin İdris Bey bizlerle paylaşır mısınız?
Gerçekten Sayın Babacan'ın da ifade ettiği gibi umutların yeşerdiği bir gündü 12 Şubat. Çünkü orada 6 siyasi partinin çok saygıdeğer genel başkanlarının yapmış olduğu toplantıdan çıkan sonuç şuydu. Ülkemizin etkin ve katılımcı bir yasamaya sahip olması arzusu, şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim anlayışının ihdas edilmesi, tarafsız ve bağımsız bir yargı ile kuvvetler ayrılığının tam manasıyla tesis edildiği güçlü, özgürlükçü, demokratik, adil bir sistemin inşası adına 6 siyasi parti yan yana gelerek kutuplaşmayı değil, istişare ve uzlaşıyı esas alarak bir 85 milyona bir ve beraber bir görüntü verdiler.
Hı hı.
Bu görüntü güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek ortak iradesinin ve öncelikli hedefimizin bir yansımasıydı. Buradan öncelikle çıkartılması gereken sonuç budur. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bunu söylerken özellikle şunu ifade edelim Sayın Fidan. Biz asla geçmişe bir dönüş arzu etmiyoruz.
Evet.
Çünkü 82 Anayasası geçmiş uygulamalarıyla bir nevi yarı başkanlık sistemiydi. Bugün yapmış olduğumuz bu çalışmayla tam manasıyla kuvvetler ayrılığını tesis edecek, denge ve denetleme sistemini de işin merkezine alabilecek, parlamentoyu ve millet iradesini daha üstün bir pozisyonda Ve kontrol edilebilir denetleme yöntemleriyle hem yürütmenin hem de yargının tam manasıyla koordineli bir şekilde çalışmasının önünü açabilecek bir sistem biz inşa ediyoruz. Bu nedenle geçmişe dönüş değil, geçmişin hatalarından ders çıkartarak Türkiye'nin çok daha farklı bir vizyona ulaşması için atılan bir adım. O nedenle 12 Şubat mutabakatı son derece kıymetli ve önemli.
Evet.
Özellikle herkesin ifade ettiği ölçüde birbirine benzemeyenler ibaresini kullanıyor iktidar. Doğrudur, biz birbirimize benzemiyoruz ama 5 siyasi hareketin varlığı demokratik siyasetin temelini oluşturuyor. Farklılıklarımızla biz bir güzellik inşa ettiğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
Farklı düşüncelerimizle Türkiye'nin geleceğine, umuduna bir nebze olsun katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Ve bu 12 Şubat'taki görüntünün iktidarın uykularını da kaçırdığını fevkalade iyi biliyoruz. Onlar ne derse desin, kesinlikle
Uykuları kaçırıyor diyorsunuz. İktidar cephesinde uykuları kaçırıyor diyorsunuz. Evet, önemli bir yorum bu.
kaçırıyor. Çünkü buradaki irade yarının Türkiye'sini inşa etme iradesidir. Burada bir hoşgörü, burada bir fedakarlık, yine biraz önce de ifade ettiğim gibi kutuplaşmayı değil, istişare ve uzlaşıyı esas alan bir anlayışın görüntüsüdür 12 Şubat'taki o fotoğraf görüntüsü. Bu nedenle biz son derece kıymetli görüyoruz bu görüntüyü.
Evet.
Biraz önce de ifade ettiğiniz üzere bir kısım eylemlerle alakalı da bir şeyler ifade etmem lazım. Çünkü o toplantının en önemli gündem maddelerinden biri de ülkenin yaşamış olduğu ekonomik krizdi.
Lütfen İdris Bey, buyurun. Hı hı.
Sadece 6 siyasi parti güçlendirilmiş parlamenter sistemle yan yana gelmedi. Aynı zamanda milletimiz 85 milyon da elektrik faturalarındaki, akaryakıt faturalarındaki ve doğalgaz faturalarındaki zamdan dolayı iktidarın karşısında 85 milyon olarak yek vücut bir hale geldi. Doğu Beyazıt'ta, Marmaris'te aynı ortak eylemi elektrik faturalarına karşı gösteren bir topluluk. Yine Bursa ile Beşiktaş'ta elektrik faturalarına karşı ortak irade koyan halkımızın artık bu iktidarın gidici olduğuna ilişkin vermiş olduğu sinyaller son derece iyi okunmalı. Burada millet ekonomide bıçak kemiğe dayanmış durumdadır. Bazı vatandaşlarımız ben bu sözü söyleyince diyor ki Sayın Başkan, kemiğe dayanmış ibaresi hafif kalır, bıçak kemikte, artık çık.
Evet.
Gerçekten şu görüntüler, özellikle göstermiş olduğunuz görüntüler son derece kıymetli, son derece önemli ve Türkiye'nin gerçek gündemini ortaya koyuyorsunuz. Bu nedenle Flash TV'yi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ülkemizin gerçek sorunlarına işaret ettiği için.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz İdris Bey. Bir gün, şu anda Ankara'dasınız biliyoruz. Bir gün İstanbul'a geldiğiniz bir gün sizi stüdyomuzda da ağırlamak isteriz. Bu konuları stüdyomuzda da konuşmak isteriz. Bir kez daha çok teşekkürler Flash TV ekranlarında bizlerle olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.